Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Ee, kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar zepin zemin rengini iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle zeminimi hazırladım. Zürafalarımı, modelimi de hanımlar şöyle biraz ilerlemiştim. Modelimiz bu şekilde olacak. Şuradan başlayacağım. Şöyle hanımlar dört tane zürafayla başlıyoruz. Şöyle sayımı bire düşüreceğim. Kayamı hazırlayacağım. Şöyle sayımı bire düşürüyorum. Hemen şöyle tepesine sabitledim. Ve şöyle dibindeki ilk zürafaya iniş yapıyorum. Şöyle iniş yaparken gevşek veya çok böyle sıkmayın. Tekrardan bir tane daha hazırlıyorum. Şunu da hemen tamamlayayım aynısından. Evet, şöyle tamamladım. İki tane. Şuradan tekrardan dört tane zürafa. Şöyle ipim yetmeyecek. Hemen şöyle hanımlar kısa ipleriniz için şöyle bir çözüm var. Şuradan şöyle ipimizi iğnemize takıyoruz. Bu şekilde.
Düğüm olmadı hanımlar. Bakın sert bir şey yok burada. Yumuşacık. Bu şekilde yetebildiği kadar artık. Hemen ilk yere geri döndüm. Bakalım. Hı, yetmiyor. Hemen buradan keseyim. İp eklemeyi de göstereyim. Evet, şöyle ipimi aldım iğneme. Şu ipi şöyle yatırdım hanımlar, bakın. Bunu da şu taraftan tutuyorum. Hemen şöyle yuvamın içinden çıkarttım. Şöyle. Şöyle bunu geriye doğru sabitledim. Şu ipleri hanımlar kök kısmından keseceğim. Evet, şöyle kestim hanımlar. Hiç görünmüyor. Hemen şöyle hanımlar yuvamın içine ee, bakalım kaç tane hazırlamışız. altı. altı tane pırpır hazırlıyoruz. Şöyle bu boylarda. Evet, şöyle altı tane pırpır hazırladım. Hemen şöyle dibindeki ilk zürafaya iniş yapıyorum. Burada tekrardan dört tane zürafa ve ara model kayalarımı hazırlayacağım.
Bu şekilde. Hemen motifimi yapmak için ipimi iğneme alayım. Evet, şöyle ipimi iğneme aldım. Şuradan şöyle tuttum hanımlar. Ortadaki iki pırpırdan sabitleyeceğim. Şöyle kenarda iki tane pırpır bıraktım. Üçüncüsüne şu sabitleyeceğim. Şu ipi de şuradan şöyle biraz fazla tutacağım. Hemen diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Şu ipi de yuvamızı aynı boyuta getirelim. Bu şekilde. Hemen içinden sabitliyorum. üç tane zürafa asılıyorum yuvamın içine. Şöyle geri döndüm. İki baş artırarak sayımı beşe çıkaracağım. Şöyle parmağımla kapatıyor olabilirim ama ben bu şekilde çalışabiliyorum. Başka türlü yapmam mümkün değil. Hemen burada da bir tane artırma işlemi yaptım. Şöyle tekrardan geri döndüm. Yine aynı yere batıyorum. Bir tane artırma işlemi yaptım. Şöyle. Evet hanımlar, buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Hemen şöyle geri dönüyorum. Şu ipi son sırada birazcık şöyle gevşek bırakalım. Çok sıkmayalım.
Hemen buranın içine şöyle minik bir tane pırpır. Burada Keloğlan hazırlayacağım. Hemen şöyle çevirdim. Tekrardan aynı yere batıyorum. Ve ön yüzüne döndüm. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde. Diğer gözlememe geçtim. Yine aynı şekilde bir tane minik pırpır çevirdim motifimi. Yine aynı yere batıyorum. Şöyle tam üzerine geçecek şekilde. Şöyle yine aynı yere battım. Ve bunu da tamamlamış olduk. Diğer gözlememe geçiş yapıyorum. Yine bir tane pırpır. Ters çevirdim. Yine aynı yere batıyorum hanımlar. Hı, aksilik. Neyse. Şimdi şöyle nasıl olacaktı? Böyleydi sanırım. Şöyle sonuncuya da şöyle battım. Burada da aynı şekilde bir tane pırpır çevirdim. Evet hanımlar, bu kadar. Şöyle hemen yaprakları için kahverengimi yine alayım. Buradan keseceğim bunu. Evet hanımlar, şöyle yapraklarımızı da hazırlayalım. Şöyle buraya Keloğlan çalışacağım. Şöyle buradan başlıyorum. Hemen minicik bir pırpır döndürdüm.
Bu şekilde. Hemen buradan diğerine geçiş yapıyorum. Bunu da aynı şekilde hazırlıyorum. Sonrasında şu gelen ipleri keseceğim. Şöyle. Buradan hiç kesmeden direkt şuraya arkadan şöyle ipimi getirdim. Şöyle aynı şekilde burada da bunları hazırlayacağım. Evet, bu şekilde. Şu iplerden hemen kurtulacağım. Şunu da hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Şöyle yandaki duruşum bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şöyle tuttum. Evet hanımlar, bu modeli bir fiyatta vereyim. Ee, işçiliğiniz hanımlar düzgünse, e, bu sıklıkta yapılırsa fiyat e, bin T L veya bin iki yüz T L'den başlamalıdır. İşçiliğiniz hanımlar e, yeni başlayan, başlamışsanız da e, bu fiyatların altında yapabilirsiniz.
Bu şekilde hanımlar. Fiyatlar dediğim gibi işçiliğe göredir. Kendi işçiliğinize göre fiyatınızı belirtebilirsiniz. Ben ortalama bir fiyat bilgisi verdim. Bu şekilde hanımlar. Beğendiyseniz e, beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.